Tüm emeklerim boşa gitmez ya. Ama arkadaşlar baksanıza. Çok güzel olmuyor mu ya? Çok güzel olmuyor mu? Neyse devam. Ben bir şey ben buraya kuars bloğundan yapacağım. Hemen şuradan bir kuars bloğu alalım. Kuars. Kuars. Kuars yazıyor nedense. Ama çok güzel duracağına eminim. Çok güzel duruyor. Emeklerim boşa gideceğine korkuyorum. Yani videom bir anda silineceğine korkuyorum. Çünkü bazen öyle oluyor. Arkadaşlar 2 saattir ev yapıyorum ve daha gece olmadı. Havaya bakar mısınız? Daha güneşli. Ama şu an gece güneş batımını izliyorsunuz. Arkadaşlar sessiz olun. Bir sonraki bölümde Necmi'ye havuz bile yaparım ben. Ama belki hatta bu bölümde hayır. Necmi'ye havuz falan yok. Çünkü Skyblock videosunda çok azıcık çalıştı, hatta bayağı bir çalıştı ya. Çok azı. Arkadaşlar ben bu uyuyup geleyim. Daha bu evin yatak odasını falan dizayn etmek var. Vallahi ışık açık, ışık kapalı bir korktum ya. Neyse durun şu kapıyı bir atayım. He, şöyle bir elimizi görelim. Var ya ama çok güzel oldu. Yemin ederim çok güzel oldu yani. Anlatsam inanmazsınız yani. Bu evi bir günde yapamazsınız arkadaşlar. Belki emeklerim boşa gidebilir. Yanlış koyduk.
Ya Allah'ım. Hele şükür oluyor. Oo. Oo, çok güzel oluyor ya. Allah'ım, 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 Allah'ım. Ben buraları daha yapacağım. Buralar part 2'de mi? Burası yatak odası olacaktı. Ben şuradan bir tane yatak, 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 yatak. Bir tane yatak koyalım. Ya saksı yok mu? Saksı yok mu gerçekten? Saksı olduğunu söyle bana. Saksı var mı? Hadi iyice bakarsam belki anlarım. Saksı sanırım yok. Var. Vallahi var. Vallahi var, billahi var. Vallahi var, billahi var. Yes be. Gerçekten seviyorum böyle oyunları ya. Vallahi çok güzel oluyor. 42. dakikadayız arkadaşlar. 42. dakikadayız arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tek burası ve şurası kaldı. Yani buralarda da şey yaptığımız zaman büyük ihtimalle şey yaparız. Necmi'nin gözü kaldı ya. Tamam, Necmi'nin azıcık daha çok az kaldı zaten. 50 dakika falan olunca.
Oha abi ya.
Arkadaşlar bu arada neredeyse bir saatimi aldı bu video. Gerçekten ne olur desteklerinizi gösterin.
Yani çok çok abone olmak istiyorum yani. Artık 202 abone olmak istemiyorum. 300 abone olmak istiyorum ya. Hatta 200 abone yeni girdik ya. Ya daha bir durmam lazım. Bir sakin olmam lazım. Sizin dediğiniz doğru. Abi ama artık yani bitir şunu ya. Oğlum. Vallahi Necmi. Vallahi kırarım. TNT ile patlatırım lan evini. Tamam abi ya, sakin ol. Arkadaşlar şu an videom hala güzel. Oh vallahi şu an videom hala duruyor yani. Temizle deyince şey oluyor. Videom bir keresinde durmuştu. Onda da çok sinirlenmiştim, o yüzden bir bakmak zorunda kaldım. Ama arkadaşlar, şu görüntüye bakar mısınız? 45. dakikaya gelmişiz ama vallahi değdi şu an bu görüntüye. Vallahi değdi. Ama aslında burada ben kalacağım. Bir de bu salonun içini dizayn etmek var. Salonda zaten televizyon falan olur ya. Ne bileyim işte. Bunlardan sonra çok güzel oluyor arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Yani çok güzel oluyor. Yani Rıfkı için yaptım hepsini şu an. Rıfkı mutlu oldun mu? Abi göremiyorum ki mutlu olayım. Rıfkı bak senin için çok güzel bir ev yapıyorum. Öyle mi abi ya? Evet oğlum. Abi ben seni göremiyorum. Tabii takipçilerimden daha fazla görüyorum tabii seni Rıfkı. Ya abi bak ayıp oluyor ama ha. Tamam mı Rıfkı? Arkadaşlar bakın hemen nasıl bir şey oldu. Belki az sonra Rıfkı sana araba bile almaya gidebilirim. Abi yani yok artık, onu da bir sonraki bölümde yap ya. Tamam Rıfkı. Ama abi bu evin garajda mı olacak ya? Bak az sonra görürsün, belki olabilir ki. Öyle mi abi ya? Evet oğlum tabii.
Arkadaşlar çok uzun sürüyor ya. Gerçekten. Şu ev kaç saatimi aldı? Zaten kaç saatimi aldı arkadaşlar ya şu ev. Ama bitmedi. Şu çatıyı yapıp daha evin içini dizayn etmem gerek. Yani salonun içini sadece. Zaten diğerlerini ettik yani. Düzenledik yani. Ama çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Ama Minecraft'ın aynısı olsaydı. De Game Mode 1'e geçebilseydik. De onu bilgisayarıma yükleyebilseydim. Valla bilgisayarımdan çok güzel videolar çekerdim. Bir de Java sürümü olsaydı yani. Zaten Java sürümü var. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Yani neredeyse bir saat oldu bu video. Şu eve bakın ya. Aynı Ferit'in evine benzedi ya. Gerçek diyorum, Ferit'in evine aynısı sanırım. Şuna bakar mısınız? De şurayı bu evin içine düzenle ettik mi? Düzenledik mi? O olacak, bitecek bu iş. Arkadaşlar sanırım artık ben video atmayacağım. Şaka yaptım, şaka. <laughs> Nasıl kandırmacaydı ama? İyiydi değil mi? Neyse. Burada videonun sonuna gelelim mi? Şaka şaka. Oo, çok güzel oldu. Ben bir uyuyup geleyim. Of. Necmi sen de uyuyacak mısın? Abi benim çok uykum geldi ama gözlerim bağlı. Önümü göremiyorum ki. Doğru ya Rıfkı. Neyse Rıfkı. Ya Rıfkı diyorum ya. Rıfkı beni andı valla. Necmi. Abi Rıfkı kim ya? Oğlum işte senin tanımadığın biri. Necmi bu arada çok güzel oldu. Artık sana gösterecek vaktim bile kalmadı yani. Şu eve bak, şu eve be.
Çok güzel oldu. Şurayı da mı yapsaydım? Yok ya, yok, böyle güzel durdu bu ev. Ama orayı da yap diyorsanız bunları kırıp kırıp yaparım arkadaşlar. Benim için hiç sıkıntı değil. Şimdi sadece şey kaldı arkadaşlar. Ne diyeceğim? İşte salonu kaldı ya. Kafam karıştı. Şimdi şuradan bir tane şey alalım. Buradan da şey alalım. Evet, çok güzel oluyor. Şimdi şuradan şöyle televizyonumuzu yapalım. Şimdi kitaplık, kitaplık, kitaplık. Kitaplık olmazsa olmaz arkadaşlar evimizin. Evimizin kitaplığı olmazsa olmazı. Arkadaşlar bu arada çok emek vermedim mi yalnız ya şu eve? Şu kadar eve çok emek vermedim mi yalnız? Heh, buradaydı ya. Bir an kafam karıştı işte. Oturaklarımızı da.